Merhabalar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Gününüz nasıl geçti? Güzel geçmiştir umarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet. Şimdi konu sabah açılımında söylemiştim. İzleyebilirsiniz. Kolektifte o, o durumda olan arkadaşlarım için, sessiz ilişki tipleri için açılım yaptım. Şimdi aklınızdaki kişi, başlığı okudunuz. Sizi gerçekten sevdi mi? Seviyor mu? Sevecek mi? Şöyle bir geçmiş, şu an, gelecek açılımı yapmak istedim. Hadi bakalım, önce anlık enerji okuması yapalım. Tam şu anda bu açılıma girdiğiniz anda aklınızdaki kişi kendi güncelini soralım önce. İş dünyasında, hayatında, hangi enerjilerde, nelerle meşgul, odak noktası ne? İkiz alevini düşünüyor. Düşündüğün kişiyle aynı frekansa sahipsin. İki kutsal ruhun ilahi birleşmesi. İkiz alevini özlemiş, bir araya gelmek istiyor. Dünyalardan, paradan, her şeyden daha değerli ve daha güzel yüzlü birisi. Ayyar, ancak bir de güvenebilse, kendine güvense. Bu da son zamanlarda çok geliyor. Yaşadığın olayları gözlemle ders aldığını, aldığın biraz cümle düşük yazılmış. Evet, süreçten geçiyorsun, kendini suçlama, karmanı temizle, uyum amaçlayan şeyler yap. Karmik olaylar, sınavlardır karmalar, değil mi? Hayatımızda ailemizle ilgili imtihan dediğimiz konular köklerden gelen sorunlardır. İlişkilerimizi bozabilir, hayat düzenimizi bozabilir. Kendimiz karma yaratabiliriz. Ben hep söylerim. Herkes yaptığının karşılığını bir şekilde bu dünyada bulur diye düşünüyorum. Benim tabii ki inanış tarzım. Özellikle yanlışlarımız, hatalarımız karşımıza bir gün farklı bir olayla gelir, gelebilir. Şimdi aklınızdaki kişi ikiz aleviyle açtı. Odak noktası demek ki romantik partneri. Romantik partnerini düşünüyor. İkiz alevim dediği kişiyi düşünüyor. Onun gözünden çok güzel veya çok yakışıklı, altından burada bakın bir elmas var. Kocaman, bu elmastan daha değerli. Onun güzel yüzünü görmek veya işte onu görmek. Bazen bu kart iş arkadaşı olabilir, para bağının olduğu birisi olabilir. Bundan bahsediyor. Ancak ancaklar yine öncesi ve sonrası kendi günceli bakın. Bu muhtemelen sizsinizdir ama bu kişi hani karma kartını da verdiği için karmik partner olabilir. Veya farklı konular olabilir. Geçmişinden getirdiği farklı konular olabilir. Güven problemleri yaşayan birisi var. Bir de ona güvenebilsem ya da tekrar güvenebilsem.
Daha da önemlisi kendime bir güvenebilsem. Evet, biliyorum o benim ruh eşim. Biliyorum o çok değerli. Fakat güvenemiyorum. Kendime güvenemiyorum. Hayata güvenemiyorum. Maddiyatla ilgili sorunlar olabilir, işle ilgili, parayla ilgili. Ama en önemlisi kendime güvenebilsem. Kendimi ortaya koyabilsem. Eminim o benim ikiz alevim. Sudan çıkmış balık gibi birisi var. Çünkü geçmişinde büyük hayat sınavlarından geçmiş bu kişi. İşte duygusal konularla ilgili dersler almış, yaralar almış olabilir. Ya da aileden, köklerden getirdiği böyle bir güvensizlik, insanlara güvensizlik, aşka güvensizlikle ilgili sorunları var. Ne yapacağını bilmez durumda. Gelelim sizinle ilgili anlık enerji ne durumda? Altına bakmadım, açık alalım. Denge. Tutku. Çocuk, bu kart da çok geliyor. Özlem. Yani arkadaşlar burada sizden destek bekleyen birisi var. Yani seni çok özlüyorum, seni çok istiyorum. Lütfen bana destek ol. Lütfen bana yardımcı ol. Ben güvensiz biriyim. Daha önce güven, güvenimi sarsan çok kişi oldu. Veya duygusal konularda yanıldım. Bazen de uzun süreli bir geçmişiniz var ise birbirinizin güvenini sarsacak durumlar içinde kalmış olabilirsiniz. Aranızda kötü süreçler yaşanmış olabilir. Yani geçmiş konular etkili burada. Seni çok özlüyorum. Seninle olan güzel günleri özlüyorum. Lütfen bana destek ol. Yoğun bir <clears throat> şu an dengede kalmaya çalışıyorum. Seni düşündükçe aslında dengemi korumakta zorlanıyorum. Yani yoğun bir seksüel çekim var. Sizi çok istiyor, arzuluyor. Hani dediğim gibi daha önceler <laughs> söylemişim, delicesine. Bir istek merkeze gelmiş fakat kendine güvenemiyor. Ya da aranızda güven problemleri oluşmuş olur mu ki olmaz mı ki? Bazen bu sorun çocuk sorunları olabilir. Çocuklarla ilgili sorumluluk almak. Kendi çocuğu olabilir. Başka bir düzeni olabilir ve e, bu konular. Ama ne olursa olsun masum bir sevgi de var aranızda. Veya sizin ve çocuklar gibi masumca onu sevmenizi, istemenizi özlemiş bu kişi. Geçmişiniz var ise yine bana destek ol diyor. Eskisi gibi destek ol. Veya belki şu karmik süreçlerden beni kurtaracak olan sensin, lütfen bana destek ol diyen birisi var. Ancak ancak yalan ve kurnazlık var. Manipüle edebilir sizi arkadaşlar bu kişi. Deste altında ne var? O erkek. Aa, kıskançlık.
Başka kaybetme korkusu var, kıskançlık var burada. Yani böyle kurban zihniyetine girip sizi manipüle edebilir. Başka erkeklerin olma ihtimali korkusuyla ya da kadınlar diyebiliriz, başkalarının olma ihtimalinden kaynaklı. Şimdi sorumuzu üç aşamada soruyoruz arkadaşlar. Bir, o geçmişiniz her neyse, bir ay önce veya bir yıl önce, altı ay önce, üç yıl önce, her ne ise sizi gerçekten geçmişte sevdi mi? Hazır mısınız? Odaklanın aklınızdaki kişiye. Net cevaplar için ben sorumu sordum. Gerçek cevapları duymaya niyet ettim ben. Sevdin mi gerçekten? Beni izleyen arkadaşımı gerçekten sevdin mi? O geçmiş her neyse arkadaşlar. Evet, burçları da hızlı bir şekilde söyleyeyim. Yay, Başak burada, Yengeç burada, Koç burada, baskın burçlar, Aslan burada. Arkadaşlar ben şöyle net bir şey söyleyeceğim çoğu arkadaşım için. Bir, ayrı dünyaların insan izlediği bir yapıya sahipmişsiniz. Yani çok farklı iki kişinin bir araya gelmesi. Ayrı dünyalar dediğimizde nedir? Parantez açayım çünkü bu bazen anlaşılmayabiliyor. Bir, kültür farklılığı. Farklı kültürlerde yetişme. İki, yaş farkı. Yani din farkı. Üçüncüsü burada maddiyat, aileler arasındaki sosyokültürel farklılık. Bir diğer etmen, bir diğer etmen ayrı dünyaların insanı izlediğinde bir diğer etmen başka olasılıklar. Yani onun hayatında birisi var, sizin hayatınızda birisi var ya da. Bu yüzden ayrı dünyaların insanıyız. Hani bir araya gelemeyiz ya da gelmek çok zor dediği ilişki tiplerinde. İkincisi, Sizi e, tutku, yoğun tutku, heyecan, taze, yani taze bir enerji olarak görmüş. Tutkulu, heyecanlı, güzel arzularına hitap etmişsiniz. Yoğun bir arzu, tutku enerjisi var burada. Çok çekici, çok güzel. Tutkularınızla o kişiyi cezbetmişsiniz. Evet, normal koşullarda arada sorunlar var. Farklı dünyaların insanıyız dediği bir durumda başka ihtimaller, belki o e, sizinle karşılaştı. Sizden aşk anlamında değil ama bunu açıkça söyleyeyim. Çok tutkulu, böyle ateş enerjisinde bir enerji yaymışsınız. Çok çekilmiş size, arzulanmış, biraz tensel, cinsel böyle bir bakış açısı olmuş. Beğeni var. Onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi ya farklı dünyaların insanı istediği bir durumda bu enerji çok fazla var. Bunu neden söylemiş? Hayatınızda, onun hayatında birisi var ya da başka ihtimaller var iken karşısına çıkmış olabilirsiniz. Ya da dediğim koşullar, aynı şeyleri söylemeyeyim. İkincisi, bazı arkadaşlarım için demin ikincisini söyleyecektim. Yine başa döndüm herhalde. Parayla ilgili statü farklılıklarınız olabilir. Maddi farklılıklarınız olabilir. Veya maddi yetersizliğinden dolayı bir şey, duygularını açamamış size. Ama güneş gibi de parlamışsınız bu kişinin. Yani umut vadeden bir şekilde karşısına çıkmışsınız. Hayatının belki de en kötü döneminde karşısına çıkmışsınız. Ancak şurada ben tek tek alırsam, evet burada tutku, ateş enerjisi ve onun yerine pek çok eylemi siz gerçekleştirmişsiniz. Yani ben seni sonsuza kadar beklerim. Ben seni o kadar çok istiyorum ki, arzuluyorum ki formatında gelmişsiniz. Siz onu ondan daha çok istemiş gibisiniz sanki arkadaşlar. Enteresan geldi. Fakat bazı şeyleri boğaz çakrası bu kişinin tıkalı bakın. Bazı şeyleri geçmişte söyleyememiş. So-, som-, somut adım atmak istemiş, atamamış. Neden? Şuradaki sebeplerden, saydığım sebeplerden kaynaklı. Başka ihtimallerin olma. Biraz da böyle kendine de güvenmiş olabilir. Başka seçenekleri düşünmüş olabilir. Ee, ve ama istisna küçük bir arkadaş grubum için parasal sebeplerden dolayı kendini açamamış bu kişi. Söyleyememiş. Gelememiş. Burada ise bakın inişli çıkışlı bir enerjisi var merkezde. Yani çok yükselmiş, çok çekilmiş fakat başka ihtimalleri de düşünmüş. Başka seçenekleri de düşünmüş. Buraya bir kart alayım. Kader çarkı. Yani biraz akışa bırakayım. Biraz başka ihtimaller de olur mu? Veya hayatında bazı koşullar değişir mi ama başka seçeneklerden bahsetti. Çok pardon arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bölmek durumunda kaldım, kusura bakmayın. Evet, geçmişte gerçekten sizi sevdi mi dediğimde şöyle özetlersem, başka olasılıklar, başka konular, yani burada bir seçimle ilgili bir konudan bahsetme ihtimali var. Biraz zamana bırakayım, acele etmeyeyim formatı da var. Ama bir şeyleri anlatamamış. Şunu söyleyeyim, samimi olarak e, söyleyeyim. Somut adımlar atmak, size işte istediğiniz her neyse o şekilde gelmek, duygularını açmak istemiş fakat yapamamış. Ya tekrar özetliyorum, başka dünyaların insanıyız diye düşünmüş, aranızdaki farklılıklar. Ya başka birisi hayatında gerçekten, çünkü burada iki tane kraliçe geldi veya kral gibi alabilirsiniz. Yani asa kraliçesi, burada kupa kraliçesi. Başka birisi vardı. Ondan kaynaklı bazı şeyleri ifade edemedi. Bazen de çok istisna, onu anlatıyordum herhalde. Parayla ilgili konular, parasal maddiyat yüzünden biraz zamana bırakmayı tercih etmiş. Çünkü şöyle düşünmüş. Evet, güneş gibi onun gözünde parlamışsınız, her şey aydınlansın istemiş. Fakat size haksızlık yapmak istememiş. Veya belki siz şunu söylüyorsunuz, ben öyle düşündüm ama şu an bana haksızlık yaptı geçmişte, canımı yaktı diyenler, evet bunun da farkında bu kişi, ona haksızlık yaptım diye de düşünüyor. Fakat hani gerçekten sevdi mi dersek net bir aşktan açıkçası bahsetmedi. Şu an seviyor mu? Seviyor mu? Seviyor mu? Evet. Odaklanın aklınızdaki kişiye. Arkadaşlar ne kadar somut birisi bu kişi. Yani böyle mantık kullanan, yani e, baskın burç olarak çok çıkmadı ama oğlak etkisi var. Boğa etkisi, e, başak etkisi var. Evet. Koç zaten gelmişti. Şu an seviyorum dediğimde ya maddi sorunları mı var bu kişinin arkadaşlar? Dediğim gibi iş ortağı, parayla ilgili bağınız olabilir. E, maddi sorunlar yaşayan birisinden bahsedebiliriz. Yani odak noktası sanki duygusal konudan çok daha somut konular. Çalışıyorum, çabalıyorum. E, iş konuları var diyor şu anda gündemimde. Önceliğim diyor. Şu an çok ikilemdeyim. Yetersiz enerjilerde. Çünkü bolluk bereket Kaynağım yok. Ya da bolluk bereket enerjisini öncelikle halletmem gerekir. Parasal konuları halletmem gerekir. Ondan sonra bu soruya cevap veririm. Çok enteresan. Yani şu an enerjisinde dengemi korumaya çalışıyorum. Parasal denge, maddi denge. Burada odak işine gücüne vermiş kendini sanki. İşine gücüne odaklanmış. E, dengemi korumaya çalışıyorum. Geçmiş konuları düşünüyorum. Önce onları halletmem gerekir diyor. Veya e, karşı taraftaki bir kadın enerjisinden bahsediyorsak para çok önemli bu kişi için demek ki arkadaşlar. Maddi konular çok önemli. Evet, somutta emek harcanmış bir konu var. Somut ama bir taraftan da şöyle güzel bir şey aldım. Somut, e, yani gözle görülür, elle tutulur dediğimiz bir şekilde kendini ifade etmek istiyor. Artık böyle belirsizlik, işte kaçak göçek değil, inişli çıkışlı değil, net bir tavır sergilemek istiyor size karşı. Fakat yani bakar mısınız, çiçeklenen bolluk, bereket simgesi, para kartları, maddiyat, ortaklık. Yani aranızdaki e, durumu, hayatındaki her şeyi bereketlendirmek istiyor. Yeniden bir şeyler çiçek açsın istiyor. Ama bunun için diyor çok çalışmam gerekir diyor. Yani ortaklaşa işlerden bahsedebiliriz, iş arkadaşı olabilirsiniz. Paraya sahip olmam lazım, güce sahip olmam gerekir dedi. Yani ben ne soruyorum, ne cevap veriyor. Demek ki maddi konular, e, iş konuları, aranızda parayla ilgili konular çok önemli. Burada ben istedim, çok istiyorum seninle kutlama yapmak, düğün, dernek, bir araya gelmek, aynı çatı altında kalmak istiyorum ama kalbim çok kırık diyor. Yani ya da senin kalbini fena halde kırdım, bunu telafi etmem gerekir. Ay arkadaşlar, tılsım beşlisini verdi. Para da para dedi yine ya. Yani sizin yokluğunuzu da çekiyor. Ama maddi olarak yetersizim dedi. Yani uymuyorsa bu kısmı ne diyeyim? Yani söylememiş olabilir ama para bu kişi için çok çok hep para kartlarını verdi. Ve Kupadok, en büyük dileğim, isteğim sensin. Keyif. Ama her koşul sağlandıktan sonra keyifli bir şekilde sorunsuz olarak seni istiyorum. Burada e, taç çakra geldi. Şu an sanki böyle yerinden de kıpırdamayan birisi var. Her şeyi düzeltip ondan sonra dua ediyorum bu durum için diyor. Dileklerim, isteklerim gerçekleşsin diye dua ediyorum diyor. Çok şaşırttı beni ya. Bu açılıma geldiğiniz anda bu kişi başka boyuta geçmiş sanki. Hani şu, şu an seviyorum dedim ya. Evet, gelecek enerjisi. Tabii ki arkadaşlar yakın gelecek, kısa vade. Sevecek mi? Kolektif adına. Bireysel açılım olmadığını da unutmayalım arkadaşlar. Kolektiftir açılımlar. Sevecek mi? Sevecek mi?
Şimdi burçları hızlı bir şekilde söyleyeyim. Terazi burada. İkizler burada. Aslan geri planda ve akrep etkisi var. Sevecek mi dediğimde geçmişi çok özlüyorum ama arkadaşlar ne diyeyim ya, finansal sıkıntılar diyor ya. Gücüm yetmiyor diyor. Senin olan geçmişi çok özlüyorum. Seni çok istiyorum, özlüyorum ama gücüm yetmiyor dedi ya. Yani maddiyatla ilgili konu sıkıntı mı var? Maddiyat tam takır. Yani böyle bir yokluk enerjisi var ya bu kişide. Demek ki bu açılımı yaptığımız anda maddi konular nirvana. Yani parasal sıkıntılar var. Daha çok çalışmam gerekir diyor. Yakın gelecek sordum. Burada e, evet mücadele ediyorum. Geri çekilmiş birisi var. Kendi biraz kendi alanını da koruyan birisi var. Fakat her şeye rağmen eylem istiyorum diyor. Seni çok istiyorum, arzuluyorum. Eyleme geçmeyi istiyorum. Yani aradaki e, şeyi, e, enerjiyi hareketlendirmek istiyorum. Tutku, arzu enerjisi var burada biraz da. Ancak, ancak o kadar acı çekiyorum ki. Bu durum o kadar acı ve e, istiyorum ama yapamıyorum. En iyisi meditasyon, en iyisi sessizlik. Artık bu acılar bitsin istiyorum. Evet, seninle tamamlanmak istiyorum. Mutlu sona gitmek istiyorum fakat bu kişinin kalp çakrası tıkalı. Kalbimi açabilsem. Açamıyorum çünkü şuradaki sorunlar yüzünden. Yakın gelecek arkadaşlar bu. Fakat sizinle tamamlanmak istiyor. Dünya kurmak istiyor. Sizin mi acaba onda bir takım şartlar öne sürdüğünüzü düşünüyor arkadaşlar? Bir anda enerjim düştü. Siz, sen benim diğer yarımsın diyor. Siz tavır, burada bir kılıç kraliçesi var. Ya bu kişinin hayatında böyle birisi var. Bu durum bu kişiyi geriyor. Sen benim diğer yarımsın. Fakat hayatında bir bu kişiyi domine eden, baskılayan bir e, anne figürü var.
Bu durumdan dolayı geriliyor fakat sizinle tamamlanmak istiyor. Veya burada aldığım, siz tavır takındıysanız, evet sizinle tamamlanmak istiyor. Sizi istiyor fakat elinden de bir şey gelmiyor ve aşırı derecede gergin enerjiler var. Çok değişik geldi ya. Rumi'ye soralım ne yapar diyelim. Arkadaşlar bakın, neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. İlahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundadır. Evet dedi bu kişi, başaracağım dedi. Biraz dörtlü bir vakit, dört aylık bir vakitten bahsediyor sanki. Tekrardan mutlu olacağız. Bakın küçük de olsa parasal bir fırsattan bahseder. Maddi somut bir adımdan bahseder. Maddi bir fırsat var burada. Başaracağım dedi. Hem de bir anda her şey hızlanacak dedi. İkili ilişki tiplerinde olanlar için, diğer partnerin olmadığı ilişki tiplerinde olanlar için. Güzel. Size tavsiye, sizin tavsiyeye ihtiyacınız yok. Siz zaten her şeyi biliyorsunuz, hissediyorsunuz. Ne hissediyorsanız o doğrudur arkadaşlar. Yani siz artık e, böyle duru görünüz olabilir. Hissediyor, hisleriniz çok güçlü olabilir. Hissettiğiniz doğrudur. Diğer partnerlerin olduğu ilişki tiplerinde olanlar için yıldız, değneklerin içi olanı, kılıçların süvarisi. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bir bakış, neşeli bakışlar görecektir. Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşacaksın. Burada şu var arkadaşlar. Evet, aşk duygusunu o, kafasında şekillendirmeye çalışan, aşkı kabul etme e, aşamasında olan birisi var. İlişkiniz çok uzun bile olsa şu an daha yeni yeni aşk duygusuyla ne derler hemhal olan birisi var. Ve e, mutluluk nedir, aşk nedir bunu sorgulayan, bakın burada yıldız dilek kartıdır. Şans siz onun dileğinin, aşk dilemiş ve siz sizi karşısına vermiş Yaradan ya da anne inancınız her neyse sistem. Arada evet engeller var, ciddi engeller var. Fakat bu o, bir gizemmiş, bunu yeni fark ettim diyor. Bu gizemi yeni fark ettim. Yani onun karşılığı, gerçek aşkın karşılığı sen misin? Fakat dediğim gibi ne olursa olsun burada bir maddi bir sorun var. Maddiyatla ilgili konular var. Bu durum gelse de geleceğim, aşk için savaşmaya geliyorum dedi. Aşkım için savaşmaya geliyorum dedi. Kılıçların süvarisini verdi.
Şuradaki açılımın e, neticesinde daha farklı, güzel geldi, beni mutlu etti. Sizin size tavsiye, dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüya. Arkadaşlar, evet bu kişi bunu istiyor ama biliyorsunuz diğer partnerlerin olduğu ilişki tipleri zor ilişki tipleri. Acaba kafa karışıklığı var sizde. Hayal mi diye. Kafanız karışık. Umutsuzluk var. Hayaller hayatlar gibi algılıyorsunuz. Fakat bu kişi sanki mücadele edecek gibi. Buraya size bir tavsiye daha alayım. Burası çünkü karışık geldi. İdare etme kartı var. İdare etme ama sürekli ikilemde olma durumu olacak arkadaşlar sizde. Hani dönüp durma kartı var. Biraz daha düşünün kartı var. Yani Rumi bunu tavsiye ediyor. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.